Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 13 Ağustos 2022 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı sizlere aktaralım. 24, 46, 61, 69, 79, 86 Joker sayımız 15, Süperstar sayımız 69. Bunlar bizim çılgın sayısal lotoda talihli numaralarımız. Eğer bu talihli numaralardan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz ve tabii ki 5, 6 ve 5 artı 1'de Joker sayıyı bilirseniz ikramiyeden pay almaya kazanabilirsiniz. Tabii Süperstar sayısını oynayıp bildiyseniz yine ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli 4 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Çılgın sayısal lotoda kolon bedeli 4 lira ve 18 yaşından büyük olmanız gerekiyor. Ne kadar ikramiye kazandığınızı öğrenmek için millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç lira ikramiye kazandığınızı da rahatlıkla sorgulayabilir, öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda 13 Ağustos 2022 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bakmış olduk. Yarın saat 20'de şans topu, 21.30'da Süper Loto ile karşınızda olacağız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.